Gamze arıyor. Bu konuyu unuttum sanma. Söyle Gamze. Bronzlaştırıcı sprey mi? E kendisi kullanıyordur. Ha tamam, anladım. Tamam, sağ ol. Evet, nerede kalmıştık?
Bronzlaştırıcı sprey mi?
Evet, Bozok'un gömleğine bulaşmış. Ama Gamze onun olamaz diyor. Gömleğin kollarında ve yakasında bulaşma yokmuş.
Arkadaşların yanına gidiyordum ben. Uyku tutmadı. Dolaşmak istedim biraz. Bozok Bey'i gördüm.
Sen beni duyuyor musun?
Ya şu Ahu. Konuşurken sanki tatilden yeni gelmiş gibi bronzlu.
Tamam o zaman odasını arasınlar. Bakalım bir şeyler çıkacak mı?
Tamam.
Evet başkomiserim. Bozok'un gömleğindeki sprey kalıntısıyla Ahu'nun bronzlaştırıcısı aynı.
Hayda işe bak ya. Açık arttırma gibi durmadan şüpheli çıkıyor ortaya. Vallahi bravo yani. Az kalsın gelmiş geçmiş en klişe cinayet numarasıyla bizi ayakta uyutacaktın. Cesedi bulma numarasıyla. UFO gören masum köylü gibi. Cesedi bulan masum kız. Hiçbir şey anlamayacağımızı mı zannettin?
Ne diyorsunuz komiserim siz?
Vallahi bilmiyorum. Ben kim olduğumu da bilmiyorum artık yani. O sakin, ağırbaşlı, mutlu Selim mi yoksa sert, ters, haşin polis mi? Bilmiyorum. İnan bana ben de mücadele veriyorum. Öyle bakma bana da anlat hadi. Ne oldu, sarktı mı sana?
Bir şey olmadı.
Adamın gömleğinde senin bronzlaştırıcı spreyini bulduk.
Spreyim mi?
Evet, Bozok'un gömleğinde.
Sabah sürmem için yardım etmişti. O zaman bulaşmış olmalı.
Yok canım artık öyle sürmeyle falan değil o. Bayağı yayılmış. Öyle sürmeyle olmaz o iş.
Düşündüğünüz gibi değil.
Ah, zaten bir taneniz de böyle söylemese şaşardım yani.
Öğle yemeğinden sonra odama geldi. Akşamüstü yapılacak fotoğraf çekimi için hazırlanıyordum.
İstersen ben süreyim.
Zahmet olmasın.
Daha neler.
Sonra da gitti zaten. Olan biten bu.
Ha, adam sana baya baya asıldı. Sen de hiçbir şey yapmadın yani, öyle mi?
Ne yapabilirdim komiserim?
Ne bileyim kızım yani, bir it kalk bir şey de öt, ne oluyoruz falan de.
Sonra ne olacaktı peki?
Yani adamı bıçaklayıp balkondan atacağına gelip bizden yardım isteseydin. Biz de bir şekilde dersini verirdik. Yani hoş, bu aralar biraz sakin durmaya çalışıyorum ama senin için bir güzellik yapardık.
Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Sana ayak uydurmaya çalışıyorum. Ne bekliyorsun ki?
Hepiniz aynısınız. Jüriymiş, polismiş hiç fark etmiyor. Erkek değil misiniz?
Ne diyorsun kızım sen be?
Bırakın komiserim Allah aşkına. Bizim gibilerine ne gözle baktığınız belli değil sanki. Gerçi kimisine göre kadın olması yeterli, hiç fark etmez. Tacize uğramış ya kesin aranıyordur. Kadınsa suçludur zaten, başka bir şeye gerek yok.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben öyle bir şey söylemedim.
Gerçekten mi?
Demedim ya. Allah Allah. Mevzu ne ara oraya geldi kızım? Bir dakika. Geldi mi ne? Ben öyle bir şey dedim mi ya? Silin arkadaşım onu. Kes kaydı sende. Demedim kızım. Bak şimdi çok gerildim ya. Hakikaten bu kadın milleti ne menem şeymiş arkadaş ya. Ben kızı cinayet suçlamasıyla getirmişim, önüme koymuşum sorguya. Sen meseleyi nereden nereye getirdin?
E hata sende. Göz göre göre damarına basmışsın kızım.
Hayır canım, ben böyle teşvik etmek için şey yaptım yani, zorlarsam da öter bir şey olur diye.
İyi işte başarmışsın. Bayağı sinirlenmiş kız.
<laughs> Ama çok acayip kızdı ya.
Vay.
Ya yok canım, öyle acayip değil yani. O derece değil.
Niye?
Bilmiyorum ya. Ben o defterleri kapattım galiba. Yani en azından şimdilik zamanı değil bence.
Allah Allah.
Öyle.